En çok korunan 3 kişisi. İlki seni şoke edecek. Numara 3, Papa. Papa muhtemelen dünyanın en ağır zırhlı şehrinde ikamet ediyor. Vatikan şehri, Roma'nın yakınında. Ayrıca kurşun geçirmez bir papamobile ile seyahat eder. Her yerde ona gardiyanlar eşlik eder. Bunlar, üst düzey eski İsviçre askerlerinden oluşan üst düzey bir askeri güçtür. Numara 2, Avrupa'yı Rusya'nın başkanı olduğu günden beri titreten adam Vladimir Putin. O, Federal Koruma Servisi'nin koruması altında. Bu servis, FSB'den ve diğer elit Rus istihbarat servislerinden transfer edilen ajanlardan oluşur. Ve Rus ajanlarının ününü bilerek Putin'e saldırmaya cesaret etmek delilik olurdu. Bir numarayı vermeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Numara 1, Kim Jong-un. Kuzey Kore lideri, koruma sisteminiyle herkesi şaşırttı ama sayısız düşmanları göz önüne alındığında haklı. Kim'i korumak için her yıl yaklaşık 20 milyon dolar harcanıyor.